Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Bir keyif kahvesi yapacağız. Keyif kahvesini tabii ki de sizlerle beraber yapacağım. Şeker, şekerimiz burada. Güzel şekerli bir kahve içmek istiyorum. Akşam kahvesi. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ee, şuraya şey döktüm, kahveyi sıçrattım. Şimdi yanınca kokar. Ne yapıyorsunuz hanımlar? Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Bugün ne yemek yaptınız? Nereleri gezdiniz? Kimlerle oturdunuz, kalktınız? Ne dedikodular yaptınız? <laughs> Dedikodu e, bir yerden bir ses geldi ama neydi bilmiyorum. Dedikodu anlamında derken yani e, kimin ne neyin dedikodusunu yaptınız diye sormuyorum canlarım. Sadece diyorum ki e, ne muhabbetler ettiniz diyorum şekerlerim. Kahvemi koyayım ocağa. Ama vantilatörü kapatayım en iyisi. Çünkü e, şeyin ocağın alevini böyle böyle bu tarafa doğru attırıyor. beş dakikada olacak kahve on dakikaya çıkıyor. Şunu şöyle koyayım. Tepsimi hazırlayayım. Ana benim bu tepsinin de içi iyice şey olmuş ha. Gitmiş. Sıyrılmış iyice. Siyah tepsi olmuş, içi beyaz tepsi. Bunu takipçim göndermişti.
Ay, şöyle koyayım. Şu an bulaşık makinem de çalışıyor. Bulaşık makinem de çalıştırdım. Oca, em, bulaşıklarımı yıkadım, süpür, e, bulaşıklarımı yıkadım. Yemekten sonra mutfağı süpürdüm. Yemek falan yaparken biraz mutfak kırıntı oldu, dağıldı. Çocuklar yemek bir şeyler yerken falan döktüler, saçtılar. Ocak batmıştı. Ocağı bir güzel sildim, temizledim. Şimdi de dedim bir kahve içelim. Evet canlar. Bugün günlerden Perşembe. Ee, bu tarafın eleğini de açtık ama bu taraf gene şey olacak. Bugün günlerden Perşembe. Ee, yarın Cuma, Cumartesi Alper'in doğum günü. Oğlumun doğum günü. on üç yaşını dolduruyor yavrum. on dörtten gün alacak teyzeleri. Ne ara büyüyorlar, ne ara doğup büyüyorlar. Hiç gerçekten hiç anlamıyoruz. Günler nasıl geçiyor hiç anlamıyoruz. Güzel şeyler. Ee, günlerdir soruyor bize doğum günümde ne alacaksınız, doğum günümde ne alacaksınız? Cevap vermezsek surat asıyor. <laughs> Açıkçası şu anda Alper'e biz ne doğum günü hediyesi olarak ne alacağımızı bilmiyoruz. Aslında ne alacağımızı bilmiyoruz. Çünkü, e, sabah Ali de diyor, oğlum ya şimdi diyor, e, küçük çocuk olsa diyor oyuncak alırsın diyor. Gönlünü edersin diyor. E, yani kıyafet alsak kıyafete ihtiyacı yok. Saati var, telefonu var, ayakkabısı var. Ondan sonra, e, ya ayakkabısı var falan derken herkesin ayakkabısı var. Hani yeni aldık daha. İhtiyacı yok o anlamda. Ondan sonra, e, ne alabiliriz, ne alabiliriz ben de bilmiyorum. Düşünüyorum, güneş gözlüğü alsak gider mi acaba? Hani artık büyüyor ya. E, kullanır belki güneş gözlüğünü. Şeye dedik ki şimdi Aytuğ'a ajanlık yap bizim için dedik. Abinin ağzını ara dedik. Abi işte doğum gününe ne alsalar beğenirsin, ne alsalar hoşuna gider falan böyle. E, ağzını ara dedik. O da bugün biraz sinirliydi. <laughs> Şey, istemiyorum hiçbir şey demiş. Hiçbir şey istemiyorum. Bir şey almasınlar falan demiş. Anne dedi hiçbir şey istemiyorum diyor falan. Oğlum dedim sinirli ya dedim. Şimdi hiç konuşma, üstüne gitme dedim. Sakinleşsin, keyifli olduğu zaman sor dedim. Neyse biraz sakinleşmiş, keyiflenmiş falan filan işte. Sormuş gene abi ya ne alsalar sana, ne isterdin, ne almalarını isterdin falan. Gene demiş hiçbir şey istemiyorum <laughs> demiş. Şimdi ben de düşünüyorum kaldı iki gün. Yani bu hediye işini ya yarın ya da öbür gün mutlaka halletmemiz gerekiyor. Cumartesi doğum günü çünkü. İşte dediğim gibi küçük çocuk olsa, e, ne bileyim yani Yakup'a Aylin'e bir oyuncak alıyoruz, tamam. Ee, açıkçası çocuklar büyümeye başladılar mı, e, ne alacağımızı ne edeceğimizi bilemiyoruz. Şimdi güneş gözlüğü aklıma geldi. Dur bakayım babasıyla da bir konuşayım. Güneş gözlüğü olur derse Güneş gözlüğü alırız. O da olmazsa ne alırız bilmiyorum. <laughs> Ay. Öyle vallahi. Bugün biraz atarlandı, sinirlendi. Şimdi e, ne alacaksınız, ne alacaksınız, doğum gününde ne alacaksınız diye hep soru, soruyor. E, biz de cevap veremiyoruz. İşte sürpriz falan diyoruz. Hani adını koymamışız ya hediyenin. <laughs> Sürpriz müpriz diyoruz. E, sinirlendi biraz böyle. Surat astı falan. Neyse. Vallahi artık elimiz mahkum. Ama yaş pasta almayacağım. Yine Aylin'deki gibi e, bisküvili pasta yapacağım. Bugün Ali'ye e, puding var. Pasta şey kalmamış, bisküvi kalmamış. Bisküvi al gelirken dedim. Yine ben bisküvili pasta yapacağım. Bu yıl böyle düşünüyorum. E, çünkü e, ekonomiyi ayakta tutmak <laughs> lazım. Ekonomimizi ayakta tutmamız lazım. Ee, biliyorsunuz bayramdan çıktık. Bayram telaşımız vardı, düğünümüz vardı falan filan derken yani e, o yüzden e, ekonomiyi sağlam tutmak lazım. Ya yavrum evladım ne yapıyorsun?
Ah, serinleyeyim biraz. Abi biz odada ışık kontrolü saklanıyoruz.
Vay. Onu baksana. Heh.
Sonra abim de yerinden kıpırdamadan olduğu yerden bizi bulmaya çalışıyor.
Annesinin kuzusu. Yakup ne yapıyorsun?
Şimdi bir şeyleri kırdım.
Kırdın döktün ortalığı.
Şey.
Kahvem taşmasın. Vantilatörü kapatın da. Dur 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 o ne? Ay Allah'ına kurban senin ya. Onu da üstüme kapattı. Ya bu süt burada kalsın. Kapağı bu bir kere açıldı ya. Dökülür sonra. Gel şurada bir teyzelere selam versene. <laughs>
Ya!
Bağırmak yok. Bağırmak yok. Kahve yapıyorum kahve.
Kardeşim.
Sen sevme. Ben babana yapıyorum. Sana mı yapıyorum?
Anne.
<laughs> Anne diyor. Ay Allah ya. Bu çocuklar büyüdükçe bir alem oluyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Yakup'la akşama kadar var ya. Şey yapıyorum onunla. Gidip gelip ona takılıyorum. Gidip gelip ona takılıyorum. Ya böyle verdiği cevaplar beni çok güldürüyor. Mesela şey diyorum. Yakup diyorum. Efendim diyor. Ne yapıyorsun diyorum. İyiyim diyor. <laughs> Bir hoşuma gidiyor. Bir hoşuma gidiyor onun öyle iyiyim demesi. Yakup. Ne yapıyorsun?
İyiyim diyeceğim.
Yakup. Ne yapıyorsun? Söyle bakayım. İyiyim. Küstü, söylemiyor. Küstü bana teyzeleri.
Şey yaptım.
Heh, dur ama eşarbımı açma. Heh, heh. Kahve, kahvemin ee, şey oldu. Dur, köpüğünü alalım.
Ne?
Yes. Köpüklü kahve içelim.
Makinenin ayarıyla oynama.
Oynayacağım.
O gün zaten oynamışsın herhalde. Makinede bir problem var zannettik biz. Suyu boşaltmamış zannettik. Meğerse e, galiba Yakup oynamış makinenin ayarıyla. Tekrar biz makineyi boş çalıştırdık. Bak gidiyor geliyor vantilatörü açıyor. Ben kapatıyorum, o açıyor. Biz makineyi boş çalıştırdık, boş çalıştırdık. Baktık makine e, suyunu boşaltıyor. Bir problem yok. Galiba Yakup ayarlarıyla oynamış. Şimdi bulaşık makinesinin çocuk kilidi yok. Bu, e, çamaşır makinesinin var. Daha önceki çamaşır makinamın da çocuk kilidi vardı bakın. E, ama bulaşık makinamda yok. Geliyor gidiyor tak diye düğmeye basıyor, kapatıyor mesela programı. Neyse canlar, biz kahve içiyoruz. Hadi buyurun gelin.
Güzel yapıyorsun.
Galiba öyle bir şeydi. Ay of sıcak valla. Caminin ışıkları yanıyor. İçerideki ışıklar falan. Ay, orası neresi hala? Camiye hiç girmediğim için bilemiyorum.
Neyse neyse.
Mesela şu ışık yanan yerler caminin içi mi?
İçi işte.
Ee, sanki orası şey gibi de görünüyor.
Ne gibi görünüyor?
Yani tuvalet falan olan yer ama tuvalet orada değil ki, caminin içi değil mi?
Cami içi orası.
Namaz kılanlar falan görünüyor bazen.
Buradan orada güzel okuyor. Orada, orada şey gibi görünüyor içi.
Değil mi? Bir gün girdim ben ya camiye.
Evet.
Ben çok merak istiyorum girmeyi.
İki
Merak ediyorum. Ben tek gidip de giremem yani. Birlikte bir yol, şey, yol boyuna yürüyüşe çıktığımızda gidip girerim. Ben istiyorum yani, merak ediyorum içini.
Sen camiye hiç girmedin mi?
Ya tabii ki girdik camiye ama ben iki senedir burada oturuyorum. Daha şu caminin içine girip bakmadım yani. Siz cuma namazına falan diye gidiyorsunuz, giriyorsunuz ama e biz...
Bu camiyi ben yaptım ha.
Biliyorum canım senin yaptığını.
Allah Allah.
<laughs> O yüzden işte daha çok gidesim geliyor ya. Kocacığımın elleri değmiş o caminin her yerine.
Her yer,
İnşallah bu tripodun ayarını da bir yaparsa <laughs> iyi olacak.
her metrekaresinde emeğim var orada.
Biliyorum. Kaç sene önceydi? Sene yetmişler falan.
Valla.
<laughs>
Bayağı bir sene önceydi.
Bayağı bir sene önce mi? Oy çok sıcak ya. İşte şimdi bak.
Sıcak sıcak İskender sıcakları geldi yapış yapış.
Temmuz, Ağustos. Vallahi yapış yapış sıcaklar geldi.
İncir zamanı geldi, incir üzüm.
Ee, incir üzüm zamanı. Of.
İncirimiz de yok, yiyemiyoruz. Bir incirimiz bile yok.
Anne var orada işte. <laughs> Öbür evimizde var ya, incirimiz duruyor orada.
Ay,
Gider toplarız. Bize kalırsa. Annem toplar, kiracı toplar, yoldan geçen toplar, biter. Ay, ay. Geçen yıl ama, geçen yıl mıydı Ali? Geçen yıldı değil mi? Bay ama incir alıp yedik hep şeyden. on beş liradandı kilosu.
Ha.
İlk o Belen yolunda aldık. Ondan sonra kaç defa burada pazardan aldık ya.
Çıksın incir zamanı alırız ya. Sen karpuz alsana gelirken yarın.
Karpuz alacağım, kavun da alacağım da.
Karpuz da al, kavun da al. Köprü başında var.
Ne var pazarın içinde ya?
Fiyat ne? Fark, fiyat farkı var mı?
Üç lira düştü en son ki.
E al o zaman, niye almıyorsun, bu kadar fiyat uygun olmuş, düşmüş fiyatı.
Karpuz.
Al bol bol, çocuklar bol bol yesinler.
Allah Allah. Fırsatım olmuyor maalesef. Çok yoğun bir adam olduğum için iş adamı gibi çalışıyorum.
Olsun fiyat. Eh, aile babasısın. Çalışacağım. <laughs> Değil mi? Aile babası olmak kolay değil. Bak ne kadar güzelmiş o ev. Görüyor musun? Aynı şey gibi. Ee, çizgi film evleri gibi. Almanya evleri gibi. Almanya mı yok? Gerçi bu gurbetçi Şaban. He, Almanya.
Yes.
Almanya evleri de var. Bir tane arsa alsak. Prefabrik ev yapsak.
Ee, niye?
Ne güzel olur. Ama böyle denize yakın bir yer olacak.
Denize bir yakın bir yer.
Ee,
Prefabrik de yapacak.
prefabrik uygun diye. Fiyat olarak ucuz diye. Betonarme ev yapsan kaç liraya mal olur?
Deniz kenarında bir arsa alman için o ev yapacak para, fazla para olması gerekiyor.
Doğru söylüyorsun. O zaman şeye yapmalıyız. Ee,
Deniz gören <laughs> manzaralı bir bir arsa alabiliriz ancak.
deniz gören manzara değil de e, nereye olabilir? Gene mesela böyle bisikletle falan denize gidilecek bir yer olarak mesela köye, bahçenin öbür tarafına biz böyle iki oda bir ev yapsak. Çocuklar bisikletle. Oradan orası yakın. Biz orada o zaman zamanında yürüyerek gidip gelmiştik. Hem de çok güzel oranın yolları ha. Hep şey e, bahçe, ağaçlık iki tarafı. Ortadan yol şey, iki, yani yolların iki tarafı da şey bahçe, ağaçlık, oradan o tarafa güzel olurdu.
Arsuz'dan alacağım.
Yazları giderdik.
Arsuz'dan alacağım.
Hayaller ve gerçekler. <laughs> Ay ay. Ben de demin şey geçti aklımdan. Şeyin Kemal Sunal'ın şu şey filmini açalım da seyredelim diye.
Gel kanalda var.
Çöpçüler Kralı. Onu çok seviyorum ben. Ayşen Gruda'yla. Onu.
Yes.
Güzel olmuş kahve. Bugün, bugün içmedim. Dün Hülya abla yapmıştı. Yok, evvelsi gün mü? Dün dün. Dün o yapmıştı, içmişti. Bugün kahve içmemiştim.
Evet.
Yani insan arıyor. Prenses. Yavaş, ayağına dikkat et.
Allah Allah.
Ya ne kadar küsen bir kız oldu bu ya.
Ne tripçi bir kızsın sen ya. İşte ha. Ah geliyor işte.
<laughs> İşte.
Anne ya. Kızım diyorum Anlamıyorsunuz. Ben yapmam bunu.
Gözlerime bir bakar mısın?
Onu Yakup güzel yapıyor.
Bakmayacağım.
Yakup yapsana. Bana, bana bak. Gözüme bak. Yapsana. <laughs> Tamam tamam.
Oha.
Efendim? Efendim?
Tamam.
Getirin acı biberim bana.
Ber- berduş olmuş Yakup bugün. Bak kahvem dökülür ha. Dikkat et. Örümcek adam olsana. Örümcek adam kıyafeti giydi teyzeleri.
Ha.
<laughs>
Anneciğim.
Ne yapıyor?
Geçeyim mi?
Basma. Ne olursun basma.
Hayır. Ya, yok.
O zaman veda edelim, öyle bas. Kendinize iyi bakın.
Oo.
Hoşça kalın.
Hoşça kalmayın.